Herkese selam, ben Asiy. Bugün kanalımda hiç karşılaşmadığınız bir videoyla karşınızdayım. Bakayım böyle bir tadına bakayım.
Mio çekil.
Bunu da şeysiz denemek istiyorum ilk. Ee, kuzu kellesinden yapılan dürüm. Bunu güzel diyorlar, bilmiyorum.
Ayak çorbası geliyor.
Ha, bu ayak çorbası.
Oo, what?
İçinde bembeyaz jelibonlar var. <laughs> Bir yabancı olarak Türkiye'de denemediğim yemekleri deneyeceğim ve bunları da Instagram'dan sizlerden sordum ve sizlerin yazdıklarınız yemekleri deneyeceğim. Bakalım damak zevkime uyabilecek mi yoksa uymayacak mı? O zaman videomuza geçelim.
Bak bir tanesi sirke, diğeri de
Üf. Arkadaşlar ilk deneyeceğimiz kelle paça çorbası ve çok görüyorum. Biraz da merakım vardı. Bakalım böyle yanlarında sosları varmış. Bu ne? Sirke. Sirkeyi temizlik için kullanmıyor muyduk? Ay. Ama ilk önce ben bunları dökmeden bir deneyeceğim. Çünkü büyük ihtimal bunu dökünce çok kötü olacağını düşünüyorum.
güzel olmaz. Güzel. Yemin ederim onları dökmeden tadı güzel olmuyor.
Hadi bakalım. Görüntüsü şu an böyle arkadaşlar. Çok garip bir görüntüsü var. O üstündeki yağ mı? Bir tabaka gibi bir şey var. Çok kötü kokuyor.
Belki bu ayaktır Asi.
Hayır, bu kelle paça.
Kelle paça ya.
Üf.
Annem bayılır kelle paçaya.
Gerçekten şimdi kokusu.
Ben de koklayayım mı?
Arkadaşlar yemin ederim şu an kokusundan midem bulandı ya.
Kokusu güzel bu arada.
Nasıl ya? Bakayım böyle bir tadına bakayım.
Mio çekil.
Ah!
Mio çekil.
Gel.
Midem... Oğlum bu çok kötü.
Bak şunları dök.
Bunu nasıl içiyorlar?
Şunları dök.
Hepsini mi dökeyim?
Hepsini dök.
Tamam. Arkadaşlar hepsini döküyormuşuz. Şöyle döktüm. Şöyle karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım.
Zaten o çorbaya kadar koymuşturlardır bence.
Sonra şu sarımsak kokulu suyu. Sarımsak kokulu su ne ya?
Türkçe katliam yaptım az önce.
Bunu bu kadarını dökeyim bence ya.
Koy koy. O, yemin ederim tadını o güzelleştiriyor.
Öf. Deniyorum. Daha iğrenç oldu. Yemin ederim daha da iğrenç.
Ya bir bakabilir miyim tadına ya?
Ah, bak.
Belki hani sen hayatında hiç yemediğin için sana garip geliyordu da sen hayatında nasıl yemedin bunu ya?
Ah. Arkadaşlar hiç benlik bir çorba değil o.
Ben normal sirke koymam mesela.
Hep merak ediyordum.
Yemin ederim gayet normal tadı.
Uf.
Tuz kat.
Demek bir yabancı olarak bu çorbayı bir yabancı beğenmez.
Hayır hayır, tuz kat bak. Tuzunu katmamışsın.
Tuzu yok.
Tuz katsa ne olacak şimdi?
Tuz kat. Vallahi güzel.
Aynı şey olacak yine, sadece tuzlu olacak bu tat.
Ya hayır ya.
Bunları da kat.
Evet, şu an tuzumuzu katıyorum, bakayım tadı değişecek mi yoksa hala bana aynı gibi duruyor. Hala sadece birazcık tuzlu olacak. Bakayım. O etini asla yemek istemiyorum, şu eti. Büyük ihtimal kusarım direkt onu yersem.
Yok, hala çok kötü gerçekten, yemin ederim. Hayır arkadaşlar, benlik değil.
Nesi kötü?
Bir mide bulandırıcı bir kokusu var aşk. Tadı böyle çok garip bir tat var.
Ne, nasıl garip?
Hiç hayatım boyunca tatmadığım bir tat. Ne desem böyle şey gibi çiğ kemik böyle kokusu var.
Et suyu yani. Başka bir şey değil ki.
Ben öyle bir koku aldım.
Tamam işte. Kelle paça yani.
Hayır, bu benlik değilmiş. O zaman bir sonraki çorbamıza geçelim. Bu arada arkadaşlar size bir uygulama tanıtacağım. Uygulamamızın ismi Litmatch. Litmatch'e girdiğinizde size arayüzde şöyle bir karşılıyor ve ruh oyunu, sesli oyun, sohbet partileri falan bulunuyor. Mesela ruh oyununa tıkladığınızda rastgele biriyle eşleşebiliyorsunuz ve ayrı zamanda elmas vererek de hızlandırabiliyorsunuz. Mesela biriyle eşleştim şu an. Selam, bir Türk olarak asla yemediğin bir yemek var mı diye sordum ve gönderdim. Ve eşleştiğimiz kişiyle şu an cevap vermiş, var demiş. Ney mesela diye soruyorum, gönderdim. Ana sayfada profiliniz üstünde durum diye bir şey var. Oraya tıkladığınızda şu anki e, arayışta ya da oyun arkadaşımı istiyorsunuz ya da bir mesela ben diyorum ki oyun arkadaşı arayışı diyorum ve tıkladım ve burada bana oyun arkadaşı arayışı bulunan profilleri gösteriyor ve bunlara tıklayarak da konuşabiliriz. Aynı zamanda sohbet muhabbet de edebiliriz. Oyun da oynayabiliriz. Bu ana sayfada üstte iki tane işaret var. Mesela örneğin burada kıza tıkladığınızda sadece kız profiller karşınıza çıkacak. Erkeğe tıkladığınızda ise sadece erkek profiller karşınıza çıkacak. Her ikisi de dediğinizde iki profil de karşınıza çıkacaktır. Uygulamamız böyledir arkadaşlar. Linki açıklamaya bırakıyorum. İşkembe çorbası ve ayak çorbası var. Bu hangisi bilmiyorum. Üstüne de yazmamışlar adamlar şu, şu, şu çorbası diye.
Bakayım kokusundan.
Üf, bu ayak çorbası.
Ne lan?
<laughs> otuz altı buçuk ayak çorbası.
Aha, iğrenç.
Ne?
Kapağı bile iğrenç kokuyor.
Iıı, oğlum ahır gibi.
<laughs> İşte bak direkt böyle hani şey, böyle kuzunun, ineğin böyle ayağını almışlar, çorba yapmış.
Ahır gibi kokuyor.
Evet. Hiç denemek istemiyorum bunu ya.
Ahır gibi.
Arkadaşlar gerçekten şu an midem aşırı derecede bulandı. Bir de hani değişik bir şekilde şu an heyecandayım. Neye heyecanlandıysam artık bu kadar. Elim titriyor böyle. Minik bak ahır kokusunu aldı, ayak kokusunu. Ay bembeyaz bembeyaz şu etin görüntüsüne bak.
Iy, iy.
Oğlum işkembe olmasın lan bu.
Hayır. Bu, oğlum işkembe kokusunu anlarsın.
İşke Aa işkembe bu.
Evet.
Şey böyle tırtıklı tırtıklı etlerin üzeri.
Az önce
Bu ayak
Arkadaşlar pardon, bu işkembe çorbasıymış. Daha ayak gelmedi. <laughs> Ayak büyük ihtimal bundan daha da kötü olacak. Şey, ayak çorbası en kötüsü çıkarsa ayak fobi olacak. Yani ayak görünce kusmaya başlayacağım bundan sonra. Bunu da şeysiz denemek istiyorum ilk. Böyle bir çorba olabilir mi ya bu? Ah.
Biraz su getirsene. Su değil de farklı bir şey getir. Böyle ağzımın tadını değiştirecek bir şey. Meyve bir şey getirsene. Ben bunu, bu çorbayı yiyemem. Benim damak zevkime hiç uymadı. Gerçekten çok. Bana mide bulandırıcı geldi. Bilmiyorum. Hani Türkiye'de severek bunu yiyen insanlar nasıl yiyorlar? Hiçbir anlam veremiyorum ama herkesin tabii ki de damak zevki farklıdır.
Neye benziyor tadı?
Bir dene istersen.
Asi çok linçli.
Linçleyecek bir şey yok. Ben bir yabancıyım. Türkiye'deki yemekleri bunları ilk defa görüyorum. Şimdi ağzım tadı değişsin diye.
Ananı satayım. Bu çok kötüymüş bu arada.
Bakayım.
Bunun, bak bunun içine hiçbir şey katmadığın için ama.
Bak bir Türk olarak da
Çorbaların içine bak. Bol limon, bol bol atman lazım.
Çok kötü kokuyor.
Böyle yenmez ki zaten.
Bak ben bir Türk olarak ben de sevmiyorum bunu.
tamam bir katarak da deneyeyim. Belki bir hani şey olabilir. Bir üç yüz altmış derece dönerek böyle beni mutlu edebilir belki.
Sirke koyma.
Bir limon getirsene ya keserek ortadan. Bu zaten limonla karışım şeymiş arkadaşlar. Sarımsak şeyiymiş bu. Yani pek fazla bir şey değişeceğini düşünmüyorum ya ben bunun. Limon suyu mu getirdin olur? Son kullanım tarihi bir yıl önce mi geçmiş? Ufak bir espri.
Nice.
Tamam yeter yeter.
Biraz bol koyayım çünkü çok şey fazla böyle. Deniyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Öf, çok kötü. Bildiğin bu böyle arkadaşlar ilk kaşığı içtiğimde böyle şey hissettim. Limon ve sarımsağı hissettim. Sonradan <laughs> Merve'nin dediği o ağır koku ve tat geldi. <laughs> Gerçekten bu şey değil yani yemeği kötüleme değil. Gerçekten benim damak zevkime asla uymadığı için ve aşırı derecede çok kötü arkadaşlar.
Gerçekten. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim, gerçekten ahır gibi kokuyor. Değil.
Bunu da yiyemedim arkadaşlar. O zaman hep şey seçtirmişsiniz. Böyle hayvanların böyle garip grup yerlerine. Hayır.
Aynen sakatat ya bunlar.
Şeyi versene, söğüşü versene. Ee, kuzu kellesinden yapılan dürüm. Bunu güzel diyorlar, bilmiyorum. Ama söğüşün görüntüsü beni biraz ikna edebiliyor yani. Çünkü biraz şeye benziyor arkadaşlar. Böyle e, tavuk döner dürüm de ama etli olanına benziyor. O görüntüsü bir tık beni bende merak uyandırdı. O yüzden bakalım bunun tadına. Bakalım biberin acına. Acımdan ölmüşüm ha.
Acımdan öldüm la.
Fakir kebabı. Arkadaşlar görüntüsü de şu. Hmm. Bu iki kız ağır kokuyor. <laughs>
Oo.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Koklamak ister misin?
<laughs> Allah affetsin.
Arkadaşlar niye bana bunları seçtirdiniz?
Ya bu Türk kültürü olduğuna emin miyiz?
Bilmiyorum. Olabilir. Yani gerçek Türk kültürü bence bu. Yani eskiden hani Osmanlı'dan önceki şeylerde. Şu etin ucundan azıcık mı alsam yoksa lavaşla mı alsam çok şey tedirgin kaldım.
Aa, lavaşla ye.
Bu neresi hayvanın?
Kafası.
Buna ne kadar para verdin?
Buna arkadaşlar yüz elli lira verdim.
Dur ağzını kes.
O kadar kötü mü ya? Yapma be.
Çok kötü. <laughs> Yemin ederim çok kötü bu. Kusmamak için şu an çok yutkunuyorum sürekli.
Oğlum çok kötü.
Çok kötü arkadaşlar. Görüntüsü gerçekten böyle güzel gözüküyor ama tadı ve şeyi asla. Böyle et döner gibi arkadaşlar bildiğiniz. Ama tadı asla öyle değil.
Bence nasıl yapmışlar biliyor musun? Waffle'lar oluyor ya. <laughs> İçine, waffle'ın içine dondurma falan koyuyorlar. Onun gibi bir şey yapmışlar.
Yok. Bu da benlik değil arkadaşlar. O zaman bir sonraki yemeğimize geçelim.
Göster bir kusmuk poşetini gibi.
Arkadaşlar <laughs> şuradan bu. <laughs> Bu donmuş herhalde ya.
Ye.
Evet evet bu donmuş, böyle değildi. Bu kıpkırmızı suydu böyle. Bak şunlar do- donmuş böyle. O zaman bir tane tabak getirmen gerekiyor. Ben o tabağa koymam lazım bunu.
Ben evdeki hiçbir tabağımı buna vermem. Hiçbir şeyimi koydurtmam ona.
<laughs> Bunun kokusu, bunun kokusu en azından birazcık diğerlerine göre iyi arkadaşlar.
Hiçbir şey.
Bir de şırdanın arkadaşlar biraz görüntüsü de biraz tuhaf ama herkes şey diyor. Mesela şu ana kadar çok böyle kısa videolar gördüm. Hep şey diyor. Hani görüntüsünden ve kokusundan diyor ona negatif bir yorum vermeyin diyor. Bence tadına bir şans verin diyor. Çünkü tadını tattıktan sonra farklı düşünceleriniz olabilir diyor. Bakalım ben tadını tattıktan sonra ne kadar düşüncem değişebilir. Aklımda sadece şırdan böyle herkese hitap etmeyen bir yiyecek olarak kodlanmış. O kodu kırabilir mi acaba? <laughs> Geliyor, hazır mısınız? Çok tuhaf bir şekilde geliyor. <laughs>
Ver poşet.
Görüntüsü çok kötü.
Neyse tamam evet.
<sighs> Evet arkadaşlar.
O öyle yenmiyor. Baharat falan dökmen lazım.
<clears throat> Nasıl, üstüne mi dökeceğim?
Evet.
Tabii.
O zaman bir tane şundan daha vermen lazım. Bak bunun kokusu o kadar da şey değil yani diğerleri kadar.
Onlar kadar değil evet.
Şey, bunun kokusu böyle e, iyi de değil, çok kötü de değil yani. Böyle garip bir kokusu var. İki tane baharat varmış zaten. Biri pul biber, diğeri de ne? Karabiber mi? Allah, döküyorum. Ama ben bunu alırken çoğu kişi böyle genç çocuklar, liseliler oturup yiyordu bundan. Yani iyi bir şey, gençler de yiyebilir herhalde.
Yer yani.
Yani mevzu gençler, yaşlılar değil burada aslında.
Kim?
Hani damak zevki yani.
Mevzu şey, damak zevki.
Evet.
Türk ve bir yabancı.
O da ye.
Bu ne? Kimyon mu? Kimyon.
Evet, kimyon.
Tamam. Hazırsanız tadına bakıyorum arkadaşlar. Böyle normal haşlanmış et, içinde de sarma var ya, sarmanın içindeki şeyden var. Dışı haşlanmış sarma gibi. Yani tadı çok da kötü değilmiş bence. Bu baharatlar biraz ağzımı yaktı da. Yani yemem. Yemeyecekmişim.
Diğer götünden de ye ya.
<laughs> Götünden mi yiyeyim?
Göt tarafından da ye.
Oranın farkı ne?
Bilmem.
Bilmiyorum. Midem bulanıyor.
<laughs> Çok kötü. Poşet versene. Böyle ağzımdakini çıkaracağım, yutamayacağım.
Poşet.
<laughs> Yutamıyorum, çok kötü. Böyle övüyordum.
Gençler de yiyormuş.
<laughs>
Güzel bir şey.
Gençler de yiyor.
Çok kötü.
Şey mi kötü? Kelle paça mı kötü bu mu?
Hepsi birbirinden kötü.
Ayak çorbası.
Hepsi birbirinden kötü.
Ayak çorbası geliyor. Hazır mısın?
Ay, buraya tükürdüm yanlışlıkla. Evet. Hazır değilim. Dur ben elim falan sileyim dur. <clears throat> Ay, ıı, hiç benlik değil. Ay ağzımda duruyor hala bunun tadı ya. Ağzımdan böyle gitmiyor bir tat.
<laughs> Mandalina mandalina.
Bari bu iyi çıksın arkadaşlar. Bari bu benim damak zevkime uysun.
Sen inanıyor musun?
Bu
İnanıyor musun? Onun senin damak zevkine uygun çıkacağına.
şu an streçin üzerinden çok kötü bir koku gelmiyor. Streç'i açınca tekrar koklayacağım. Bakalım kötü koku sonra gelmeye başlayacak mı? Bu büyük ihtimal ayak çorbamız arkadaşlar. Ya da işkembe çorbamız da olabilir ama anca, az önce o ikisi çok benziyor şu an.
Karıştır bakayım bir.
Bundan çok bir yoğun koku almıyorum. Böyle bir yoğun kokusu yok bunda.
Ya bir söyleyeyim mi? Bence diğeri işkembe değildi ya.
Bakayım. Bu ne lan?
Bundan çok yoğun bir koku almıyorum. Dur.
Güzel kokuyor.
Ha, bu ayak çorbası.
Ananı satayım. Ayak.
Oo, what?
İçinde bembeyaz jelibonlar var.
Aa.
<laughs>
Aa.
Göster göster.
Arkadaşlar içinde beyaz Haribo jelibon var. Bakın lıkır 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 lıkır. Bunlar şey.
Ayağındaki yağ.
Ne? Bunlara ne diyordu? Böyle.
Toynak var lan içinde.
Şey vardı ya böyle klostrofobi mi? Ne alaka lan? Yiyorsun yüzüne cildine iyi geliyordu ya böyle sen.
Kol kolajen mi?
Ha, kolajen. Bunlar kolajen işte. Lıkır lıkır. Şey gibi jelibon. Ama hiç, hiç de <laughs> güzel gözükmüyor.
Midem kalktı. Toynak var içinde. Bir tane toynak gördüm.
Toynak ne?
İşte hayvanın ayağı.
Hepsi bembeyaz işte. Çok da kötü kokmuyor ama diğerleri kadar yoğun kokmuyor yani.
Değil mi be?
Koku var, bir kötü koku var ama diğerleri kadar yoğun bir kokusu yok arkadaşlar. Şimdi bunu da şöyle bir deneyeceğim önce. Tadı kötü değil lan bunun. Vallahi kötü değil.
Tam güzel mi?
Yani aşırı da iyi güzel değil. Ama yiyebilirim bunu. Ama sarımsak bozuyor sanki ya tadı. Sadece limon döksem. Evet, birazcık daha limon dökeyim. Çünkü sarımsak böyle çok yoğun bir sarımsak kokusu alınca da yenmiyor. Şöyle bir karıştıralım güzelce ne. Yani çok kötü değilmiş yani beklediğim kadarıyla. Ama çok aç kalırsam yiyebilirim bundan. Ya da hastalanınca. Büyük ihtimal bol vitamin var bunun içinde.
Başına kaldı.
Yoğurt çorbası gibi oldu şimdi.
Allah Allah.
Denemek ister misin?
Hiç sanmıyorum ya.
Bak gerçekten bir dene. Burnunu kapatarak. Belki kokusu, kokusundan midem bulanabilir. Böyle iyice yut böyle.
İğrenç tadı.
Bakayım.
Bak sen de bir.
Hmm, yoğurt çorbasına benziyor evet.
Evet, yoğurt çorbasına benziyormuş. Ama takipçilerim için şu beyaz lıkırdak <laughs> jelibonlarından yiyeyim mi bir tane?
Ye.
Bu videoyu beğenmezseniz yemem. Çabuk beğenin, bunu yiyeyim ben.
beş, dört, iki.
üç, bir. Beğendiniz umarım. Beğenmediyseniz büyük hainlik yapmış olursunuz. Paşa, paşa geliyor, paşa. Paşa geliyor. Hayır, o içindeki beyaz etlerini yemem ama çorbasını içebilirim arkadaşlar. O jelibon, <laughs> Haribo jelibon çok kötüymüş arkadaşlar.
Ağzın tatlansın.
Önce dur şu çok iyi gönderiyor ağzımdakine şöyle.
Gönderiyor.
<laughs>
Nereden ahır kokusu geldi yine? <laughs> Bir yerden. <laughs> Ahır kokusu geldi.
Güzel, kediler şu an ahır kokusunu kokluyor.
<laughs> Çorbacımız sağ olsun, teşekkür ederim. Tatlı da göndermiş ağzın tatlansın diye.
Allah razı olsun.
Kemal Paşa.
Ahır tadı gitsin diye.
Kemal Paşa değil bu.
Ne bu? Kemal Paşa.
Bu tulum, tulum.
Psikolojim o kadar bozul- bozulmuş ki buraya getirdim bu çorbanın kokusunu ama bu da dedim çorba <laughs> kokuyor.
Kemal Paşa güzeldir.
Kemal Paşa.
<laughs> Ama ne ne lan?
Bu ağzımda o şeyin tadı kalmış hala ya, çok kötü. Tatlıyı da o kokuyla yedim arkadaşlar şu an. Ay.
Ahır. <laughs> Ahır.
Arkadaşlar bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki böyle hiç yemedin bunu kesinlikle dediğiniz yemekleri önerebilirsiniz yorum kısmında. Onları da denemeye çalışacağım bulup. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Çok kötü bir deneyimdi ilk olarak.
Kelle paçalı Kemal Paşa. <laughs>